Gençlere ecdadını anlatacaksın. Bir daha Çanakkale'yi yaşamak istemiyorsan Çanakkale'yi anlatacaksın. Malazgirt'i anlatacaksın. Gelibolu'yu anlatacaksın. Sarıkamış'ı anlatacaksın. 15 Temmuz'u anlatacaksın. Anlatacaksın ki öğrensinler, bilsinler. Ecdadının neler çektiğini bilsinler. Bu vatanın nasıl bize kaldığını bilsinler. Bu memlekette özgürce namaz kılabiliyorsak, ibadet edebiliyorsak, seccademizi alıp camilere gidebiliyorsak, bunun ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlatmamız lazım. Bu birinci vazifemiz. İkinci vazifemiz düşmanını tanıtacaksın. Düşmanını tanıtacaksın. Düşmanını öğreteceksin. Avrupa'nın ne demek olduğunu, Batı'nın ne demek olduğunu, ellerine geçecekleri ilk fırsatta bize neler yapacaklarını iyi anlatacaksın. Anlatacaksın ki celladına aşık olan mahkum olmasınlar. Batı'ya aşıklar, Avrupa'ya aşıklar. Avrupa şöyle medeni, Avrupa böyle medeni, şöyleler, böyleler, şunlar bunlar. Celladına aşık olmuş, mahkum olmuşuz biz. İlk buldukları fırsatta, gardımızın ilk düştüğü yerde bize aynısını yaşatacaklar. Bakın Suriye'de tonlarca silah var, hepsinin namlusu Türkiye'ye dönmüş. Irak'a bakıyorsan namlular Türkiye'ye dönmüş. Yunanistan'a bakıyorsun onlarca silah namlusu Türkiye'ye dönmüş. Bu gizli saklı bir şey değil. Ne demek istiyor? İlk bulduğum fırsatta sana yeniden Çanakkale'yi yaşatacağım. Yeniden sana işgal edeceğim. Yeniden senin camilerini, medreselerini kapatacağım. Düşmanını tanıtacaksın. Çanakkale'den sonra sadece dışarıdaki gavurlar değil ki, bir de bizim içeride gavurlarımız var. Dışarıdaki gavuru da içerideki gavuru da öğreteceksin. Bu memlekette ne yaptılar? İstiklal mahkemeleri kurdular. İstiklal Mahkemesi. Kaç tane çocuk biliyor bunu? Kaç tane genç biliyor bunu? İstiklal Mahkemesi'nde ne yaptılar bu memleketin çocuklarına, bu memleketin hocalarına, alimlerine, ulemalarına? Öyle kanunlarla öyle insanları katlettiler ki, bakın İskilipli Atif Hoca. Niçin idamla cezalandırıldı? Bir kitap yazdı. Şapkayla alakalı bir kitap yazdı. Sahura çağırıyor. Hanımına diyor ki İbrahim Hakkı, ben artık dünya yemeklerine talip değilim. Ben Allah'ın cennetteki ikramlarına talibim. Ben Resulullah'la, Ebu Bekir'le, Ömer'le, Hamza ile, Bilal-i Habeşi ile beraber sofralara talibim. Size afiyet olsun. Sabah namazında ya sünnette ya farzda ruhunu secdede teslim ediyor.
3-4 gün sonra İstiklal Mahkemesi'nin zabıtları geliyorlar. Hoca Efendi'yi idam etmek için bir de bakıyorlar ki 3 gün evvel vefat etmiş. İnanmıyorlar, kabrini kazdırıyorlar. Kabri kazılıyor, açılıyor, kefeni açılıyor. Onu tanıyan zabıtlar, memurlar bir bakıyorlar ki hakikaten bu İbrahim Hazretleri'dir. Ne yapıyorlar? İşte o güne kadar hiç yapılmamış bir şey yapıyorlar. O güne kadar Hitler'in bile yapmadığı bir şeyi yapıyorlar. O güne kadar Firavunların dahi yapmadığı bir şeyi yapıyorlar. Ama diyorlar bunun hakkında ölüm fermanı var. Bu adamın asılması lazım. Ne yapacağız? Hemen yan tarafına bir yer asıyorlar. İdam sehpası kuruyorlar. Ölmüş olan bir insanı kefeniyle beraber çıkartıyorlar. Bir kez daha asıyorlar. Sen misin yaşarken bu şapkayı takmadın? Biz bu şapkayı senin kafana ya yaşarken takarız ya öldükten sonra takarız deyip başına bir de şapka geçiriyorlar. Unutmayacaksın. Eğer İbrahim Hakkı'ları unutursan, İskilipli Atıf Hocaları unutursan, Seyit Onbaşıları, Nine Hatunları, Sütçü İmamları unutursan, aynılarını sana tekrardan yaşatırlar. İstiklal Mahkemeleri 8 sene sürmüş. 1928'de İstiklal Mahkemelerinin başkanlarından Kel Ali bir basın toplantısı yapıyor. Toplantıda diyor ki İstiklal Mahkemeleri zamanında astığımız insan sayısı 2876 kişidir. Aradan 2 sene geçiyor. İstiklal Mahkemesi Ankara cellatlarından Kara Ali bu sefer bir açıklama yapıyor. Bizim reisler diyor size yalan söylüyor. 2000 tane cellat var bugünkü Türkiye'de. 2000 cellat var. 2000 celladın içerisinde sadece ben Ankara'da cellat olarak, Ankara İstiklal Mahkemesi celladı olarak 2000 kişinin arasında sadece benim astığım kişi sayısı 5216 kişidir. Sadece ben o kadar kişiyi astım diyor. Açın bakın tarihe. 1930 Posta Gazetesi'ne verdiği röportaj. Ve astığım 5216 kitap kanun çıkmadan 2 sene önce yazılmış. Dünyada böyle bir şey yok. Yani o kitap yazıldığı zaman öyle bir şapka kanunu, bilmem ne kanunu, böyle bir şey yok. Kitap yazılmış, 2 sene sonra kanun çıkmış, kanunu geriye doğru işletmişler. Sen 2 sene önce böyle bir kitap yazdın, seni idam edeceğiz. Asılan birçok hocayı niçin astılar? Suçlu olduğu için değil, potansiyel suçlu olduğu için. O günün şartlarında kanunlara uyanları bile astılar. Niye astılar? Şimdi uyuyor ama ya yarın suçlu olursa, ya yarın reddederse, ya yarın milleti ayaklandırırsa diye astılar. Aralarından hele bir tanesi var ki dünya tarihinde böyle bir şey görülmemiş.
Öyle bir hadise yaşanmış ki onların yaptığını kıpkızıl kafir Stalin yapmamıştır. Hitler yapmamıştır. Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin, daha da ileri gidiyorum, Firavunların, Nemrutların yapmadığını yaptılar. Kime yaptılar? İbrahim Hakkı Hazretleri. İbrahim Hakkı Hazretleri zamanın en büyük evliyalarından, tefsir, hadis, fıkıh, belagat, ilimde zirve olmuş bir zat. Üç dil biliyor, üç dilde eserler yazmış. Türkçe, Osmanlıca, Farsça eserler yazmış.
Arapça,
Arapçada eserler yazmış. Öyle bir alim ki Irak'ta Araplara Arapça öğretmiş. Mısır'da Araplara Arapça öğretmiş. Araplara kendi lisanını öğretecek kadar büyük alim. Öyle bir alim ki Abdülhamit Han cennet mekan onu saraya vaiz olarak getiriyor, tayin ediyor. Onun da hakkında idam cezası veriyorlar. Tam bir gece oturuyor, idam cezası verildiğini öğrenince oturuyor, bir savunma yazıyor. Savunmayı yazarken tam böyle sahura yakın bir vakitte bir geçkinlik geliyor, uykuya dalıyor. Rüyasında Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görüyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ey İbrahim, biz seni çok özledik. Sen bizi hiç özlemedin mi? Sen bize kavuşmak istemiyor musun? Ebu Bekir burada, Ömer burada, Ali burada, Hamza burada, Bilal burada, Musab burada. Kimi arıyorsan herkes burada. Seni bekliyoruz, sen bizi hiç özlemedin mi? Davet nereden geliyor? Davet öyle bir yerden geliyor ki reddedilmesi imkansız. Daveti eden kim? Nebiyullah çağırıyor.